Değerli izleyenler, arabuluculuğa hazırız dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aynı zamanda hem Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas hem de İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'la telefon görüşmesi de gerçekleştirdi.
İsrail-Hamas çatışması dünyayı tedirgin ediyor. Türkiye barış için devrede. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısına bir süre ara verdi. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas ile görüştü. Görüşmeyle ilgili İletişim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail ve Filistin arasında yaşananlarla bölgedeki gerilime ilişkin son gelişmelerin ele alındığı belirtildi. Erdoğan'ın diplomasi trafiği İsrail Cumhurbaşkanı İshak Herzog görüşmesiyle sürdü. Telefon görüşmesinde İsrail-Filistin gerilimi ve bölgedeki son durum ele alındı. Görüşmede Erdoğan, Gazze halkının topluca ayrım gözetmeksizin zarar görebileceği bir adımın bölgede yaşanan acıları ve şiddet sarmalını daha da arttıracağının altını çizdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sağduyuyla hareket edilmesi gerektiğini ve bölgede sükunetin bir an evvel tesis edilmesinin tüm bölgenin selameti açısından büyük önem taşıdığını ifade etti. Erdoğan, bölgedeki endişe verici çatışmaların sonlandırılması ve kalıcı barışın sağlanması için Türkiye'nin gayretlerinin artarak süreceğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Lübnan Başbakanı Necip Mikati ve Katar Emiri Al Sani ile de telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile de telefonda görüştü. Görüşmede İsrail-Filistin gerilimi ile ilgili son gelişmeler ele alındı ve gerginliğin sonlandırılması için yapılabilecekler değerlendirildi.
İsrail-Hamas çatışması Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin de grup toplantısındaki gündemindeydi. Bahçeli, Filistin Devleti'nin kurulmasının bir zorunluluk olduğunun altını çizdi. Birleşmiş Milletler'e acil toplanma, uluslararası topluma da duyarlılık çağrısı yaptı. Çatışma hattında ateşkesin derhal tesis edilmesi gerektiğini vurgulayan Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri'ne de Türkiye'nin barış çabalarını desteklemesi konusunda çağrı yaptı.
Sivil can kayıplarının haklı ve geçerli bir bahanesi olamaz. İlk olarak ateşkes rejimi derhal tesis edilmeli. Taraflar itidal, sükunet ve aklı selim bir çizgiye eş zamanlı olarak gelmelidir.
Hükümetin yapıcı, dengeli ve sorumlu duruşu takdire şayandır. Diplomasi ve diyalog kanallarının aktif hale getirilmesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın alacağı, atacağı adımlar desteklenmeli ve sahiplenilmelidir. Ayrıca Birleşmiş Milletler acilen devreye girmelidir. Daha fazla can kaybının yaşanmaması hususunda uluslararası toplum duyarlı hareket etmek mecburiyetindedir. İkinci olarak Filistin ile İsrail arasındaki çatışmaların bölgesel bir nitelik kazanmadan, hatta küresel alana sıçrama ihtimalini de hesaba katarak taraflar arasında barış görüşmelerinin ortamı süratle inşa edilmelidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Doğu Akdeniz'e uçak gemisi göndermek yerine dostluk ve müttefiklik ilişkileri kapsamında Türkiye'nin barışçıl çabalarını anlayıp desteklemesi, bölge ve dünya huzuruna saygın bir destek olarak yankı bulacaktır. Bağımsız, egemen, siyasi ve toprak bütünlüğünü tescille, tescillenmiş bin dokuz yüz altmış yedi sınırları dahilinde başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinin tanınması ve temelinin atılması ertelenemez, geciktirilemez bir zorunluluktur. İki devletli çözüm hedefiyle inanç ve insan hakları teyit edilmelidir.